Merhaba arkadaşlar, PTR Teknoloji kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere Abode Photoshop programında kement aracının kullanımını anlatacağım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Abode Photoshop programımız karşımıza açık bulunmakta arkadaşlar. Sol tarafta ve sağ tarafta olmak üzere bir ton menümüz mevcut arkadaşlar. Burada sol taraftan kement araçlarını görebiliriz arkadaşlar. Kement araçları, çokgen kement aracı ve kement aracı olmak üzere iki tane kement aracı mevcut. L tuşuna basarak arkadaşlar kolay bir şekilde kısa yol olarak kement araçlarını aktif edebilirsiniz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar kement aracı burada, çokgen kement aracı da burada arkadaşlar. Kement aracına bastım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu şekilde kement aracını kolay bir şekilde aktif edebilirsiniz. Gördüğünüz gibi isterseniz yakınlaştırarak da ayrıntılı bir şekilde çizmek için kement aracını kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Çoklu kement aracımız arkadaşlar. Evet, düz bir şekilde gördüğünüz gibi ucunu tutturduğunuz zaman kementi yakalıyor gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bu şekilde de çoklu kement aracını kullanabilirsiniz. Gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kement aracının anlatımı bu kadardı. Bir sonraki videolarımızda sizlere daha farklı menülerin tanıtımını göstereceğiz arkadaşlar. Bu videomuzda kement aracını ve çoklu kement aracını sizlere anlattık. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın arkadaşlar. Hoşça kalın.